Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Dün çok sıcaktı. Bugün hafiften bulut var. Ve güzel bir gün arkadaşlar. Karadeniz dağları muhteşem gözüküyor. Yine günlük işlerimize devam edeceğiz inşallah. Rabbim sağlık, sıhhat verdiği sürece Rabbim cümlemize sağlık, huzur, mutluluk versin arkadaşlar.
Arkadaşlar bu karayemiş fidelerini kesiyoruz. Temizleyeceğiz burayı. Bunlar zaten burada olmuyor. Bir tane büyük var orada. Onda olursa olur, olmazsa bunları keseceğiz burada. Eskiden bizim evimiz oradaydı. Eski evin tuvaleti falan eskiden tabi uzaktaydı. Ne? Daha buradaydı mesela, oradan gece dedem rahmetlisi oradan buraya gelirdi var. Vay.
Eskiden hep dışarılardaydı da.
Hı hı. Karaya.
Ama onlar daha sağlıklıydı işte, değil mi?
O zaman burada karayemiş yoktu.
Yok muydu bu burada o zaman?
Yok. Burada karayemiş yoktu. Ha burada büyük erikler vardı.
Evet. Erikler kayboldu ama. Onlar kurudular mı yoksa kes, kesildiler mi?
Kurudular. Bilmem, kesildi belki. Kesildi, kurudu. Bunları geçen iki sene önce kesmiştik ya, bunlar hep şey oldu. Bunları aşağı atarım ama.
Onları atma, onlardan güzel şey olur.
Ha bundan olur mu?
Ha, olur olur. Güzel domates dalı olur onlardan.
Bunu ayırayım, burada şey yaparım.
Onlar sağlam bir de. Bak o kestiğinden de olur.
Ha bu?
Burada hemen yakın yerde onlar olurlar.
Bunlar olur mu abi?
Olur olur.
Eğilir bence bu.
Onlar sağlamdırlar, bir şey olmaz.
Bunu atayım. Şu. Bu da olur değil mi?
O da olur aynı.
Bunları aşağı mı indiriyorsun? Bunları bence ha buraya toplasan güzün bahçede de yanar.
Yok.
Aşağı inene kadar. Bayağı temizlemişsin oraları ha.
Temizlenmiş ya.
Güzel görün görünüyor. Kapatmıştı hep orman oralar. Şey, orman değil de şeyler çıkmıştı. Akasya fideleri.
Ha bunu buraya atalım. Hepsi orada kalır zaten. Ha bundan olur. Olmaz.
O biraz ince görünüyor.
Ha bunda.
Onları bak al hepsi onlar lazım olur.
Ha bu dördünü alayım.
Aha.
Bu çam şeyi ne benziyor? Orada şey.
Çamdal mı? İlla ki önceden alt bahçenin kenarına koymuştu ya anne, atmıştır buraları. Burası da bizim patskanın kiremitleri. Eskiden burada patskada var idi.
Selender mi?
Rize'de selender diyorlar. Biz patska diyerek. Burada patskada vardı. Patskada yıkıldı. Aslında o patska yıkıldı mı biz mi yıktık?
Yüzük.
O dursaydı ne güzel olurdu.
Ha bunlardan olmaz. İyice.
Değil mi?
Ha?
Dursaydı burada şimdi ne güzel olurdu.
Aha.
O zaman insan yıkayır ama aslında yıkmamak lazım.
Aydın yıkmıştır illa. Şu buralar on, onun değil.
Ama sanki burası büyüklükteyken yıkıldı.
Öyle mi? Yok ya.
Tam da hatırlamıyorum da.
Aydın evi mevi eski evi hep.
Evi o sonradan o yıktı da ev hani ev yine çöktü üstü ama selender sağlam idi. Yıkılması olurdu. Güzel oaracaksın.
Yeter mi abi?
Yeter yeter. Onları diker bağlarız. Çok uzanır giderseler sonra başka dikerik yanlarına yine.
Böyle yaprak kalsa bir şey olur mu?
Kalsın, bir şey olmaz. Onlar kurudu mu zaten düşecekler. Gübre mi alacaklar motorlarını?
Nasıl?
Motorların gübre mi alacaklar?
Aha.
Kim alayım gübreyi?
Celal'ı Bekir'i bu ince herhalde.
Olsun, lazım olur yine bir şeye, dursun. Şöyle salatalık ipi bile bağlanır onlara aslında. Açmamak lazım. Uyanda salatalık ekeceğim ya.
Evet, sen şimdi bunları oraya da alabilirsin. Ben devam edeyim.
Tamam.
Burayı temizleyeceğim.
Üzümler de bayağı büyüdü. Kendilerini gösterdiler. Maşallah bu sene güzel üzümler. Geçen sene burada bir tane bile yoktu. Bu sene çok güzel. Yılmaz yapraklar da bayağı büyüdü ha.
Öyle mi?
Yaprak toplayabiliriz. Ama şimdi değil, bir iki gün sonra.
Oo, bu cevizlere bakın. Bunlar, bunlar da büyümüş.
Burada ceviz mi var idi yoksa öyle fide mi çıkmışlar?
Biraz büyümüştü.
Sen mi kestin? Ha sen kestin değil mi?
Kırılmıştı. Ben de kestim.
Kırılmış, ta o elmanın üstüne düşmüştü. O elmada da bir iki tane var ha, fazla yok tepesinde.
Bak burada odunlar var ha.
Orada işte alırken kalmıştırlar, öyle kaldı ama onlar bir şey olmaz, onlar kareymiştirler.
Ama çürümüş ya. Neyse.
Dışarıları öyle geliyordur sana.
Yok ha onda şey var.
At yukarı. Orası içi sağlamdır bence onun.
Abla soba tutuşturma olur ha.
O atma aşağı, alırız oradan. Ha buraya atsam ben alırım burada.
Yok ha bunları kuruları değil.
Tamam, onları diyorum ben de işte. Alınır onlar. İnce odun arayırık soba tutuşturmak için. Uyandaki kabak da bak siyah kabaktır. Onu koparma bakalım, belki olur. Normal kabağa benziyor. Çünkü uzan, uzandı gitti.
Olur illa. Buralarda ne çok şey var.
Ne var?
Nedir o? Hurma, yaban hurması fidesi olmuş.
Rüzgar getirmiştir illa ki, aşılamıştır.
Burada var mıydı acaba, yok mu?
Burada yok da.
Ha havuda var idi ya.
He doğru. Aha burada, ha burada da var şey bak. Burada kö burada çok var fideleri aha.
Yok havuda şey vardı ya.
Var da burada bir ufak aynen.
Bunları alırsan buradan alırsın.
Alırım onları, atma şahsen.
Uçarsın ama buralar.
O, uçmam da ha buraya atsan daha iyi olur ha bu. Ha buraya atılır, zor değil.
Nereye?
Atabilirsen ha buraya at, atamazsan alırım ben orada.
Atarım illa ki.
Vallahi ne güzel oldu, mis gibi.
Ha?
Ne güzel oldu diyorum.
Ne? Kabak mı?
Funduğun, funduğun içi de temiz oldu. Ha burası aha, kapanmıştı.
Ha burası mı? E, herhalde ya. Ha bunları hepsini değil de böyle biraz
Hepsini at, bir şey olmaz. Ha buradan ben alırım onları. O kadar fazla değil.
çürük sanki.
Yok o sağ öyle geliyordu. <laughs> Çürümez onlar. Onlar karayemiş dalidirler. Evin önünde sobada kışın ince odun daha çok aranıyor. İçeride kızartma falan yapsan yaz günü her taraf yağ olayır. Orada hemen at altına bir avuç odun.
İlla ki.
He, bak ne güzel oldu.
Şeyi kapattın mı orayı kalırsın mı?
Onları ben alırım.
Tamamdır herhalde.
Tamam tamam yeter. Aşağıda bir iki tane daha sanki var.
Nerede?
O yanında.
Bunlar ceviz. Cevizler pek iyi değil. Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.